Çılgın profesör. Bak aklıma ne geldi biliyor musun? Şu örümcek adamı gidip kandırsak diyorum. Minecraft dünyasına bizi gönderse de oradan bir sürü altın elmas toplayıp gelsek.
<laughs> Ulan Joker. Hakikaten paramız pulumuz da bitti ya. Burada kimse bize iş güç de vermiyor. Çok iyi olur ya. Gidelim hadi.
Bak ne diyeceğim. Çılgın profesör. Gidip Recep İvedik'le önce bir konuşalım. Biz artık iyi insanlarız. İyi insan olmak istiyoruz diyelim. Bu dünyadan uzaklaşmak istiyoruz. Bizi Minecraft'a göndersin örümcek adam. Aracı ol diyelim. Yalvaralım, yakaralım, kandıralım onu. Tamam mı?
<laughs> Anlaşıldı, anlaşıldı. Joker lan senin kafan zehir gibi. Kötülüklere zehir gibi çalışıyor ya.
Öyleyimdir benim. Öyleyimdir çatlak profesör. Okumadım ama yaramazlığa kafam çok iyi çalışıyor. <laughs> Nerede bu Recep İvedik'in yeri ya? Yeni bir tamirhane açmış. Araba tamir ediyormuş. Ha, burası olması lazım. Evet. Şurada bir yerde olması lazım. Geldik çılgın profesör, geldik dostum. Aman dikkat et, tamam mı?
Anlaşıldı, anlaşıldı.
Selamun aleyküm Recep abi. Kolay gelsin. Aleyküm selam kardeşim. Siz de kimsiniz? Ben Joker, tanımadın mı? <laughs> Ulan Joker öbür tarafa gitti. En son trenin önündeydi. Nalları dikmiştir. Benimle dalga geçmeyin.
<laughs> Recep lan biziz çatlak profesörle Joker. Çık, çık dışarıda. Bak biz gerçeğiz.
Vay! Ulan sizin ne işiniz var burada haydutlar? Ne yaramazlık peşindesiniz yine siz? Yok Recep yok. Artık biz tövbe ettik. Yaramazlık falan yapmayacağız. Senden yardım istemeye geldik. Ne yardımı kardeşim ya? Size yardımı falan yok. Lütfen ama, lütfen Recep.
Recep abi. Bak sana yaşlı başlı deden yaşındaki adam Recep abi diyor. Lütfen bize yardımcı ol.
Peki söyleyin bakayım, ne istiyorsunuz? Recep, örümcek adama söyle. Kulun kurbanın olayım. Bizi Minecraft dünyasına göndersin. Bu dünyada bizim elimiz dursa gözümüz durmuyor. Gözümüz dursa ağzımız durmuyor. Ağzımız dursa neyse biz yaramazlık yapıyoruz ya. Lütfen bize yardımcı ol.
Bizi Minecraft dünyasına göndersin. Tamam şu arabayı çekelim de dur. Ya binme, sen niye biniyorsun? Yok yok, arabayı kaçırırsın sen. Lan ne arabası kaçırma, şuraya çekeceğim işte ya. Benim arabayla gideceğiz. Joker. Manyak mısın nesin ya, kafayı mı yedin oğlum sen lan? Allah Allah, şuna bak lan. Arabasını çekeceğim, arabanın içine biniyor lan. <laughs> Evet. Hadi atlayın bakayım benim arabayla gidelim hadi. Joker binsen oğlum, özel davetiye mi bekliyorsun ya? Hayret bir şeysin ha, hadi. Tamam tamam Recep, sinirlenme. Çılgın profesör, sen de hemen öne oturuverdin ya. Arkada otursaydın.
<laughs> Joker. Oğlum yani takma bu tarz şeylere ya. Büyük adamlar arkada oturur. Sen büyük adamsın. <laughs> Makam koltuğu gibi kurulmuşsun lan arkaya. <laughs>
Recep var ya, şu örümcek adam bizi Minecraft dünyasına gönderirse var ya. Vallahi billahi bir daha buraya gelmeyeceğiz ya. Burada var ya, güneş midir nedir bizi var ya kardeşim. İnan var ya, ya yaramazlık yapıyoruz ya. Kendimizi tutamıyoruz ya. Öyle değil mi? Çatlak profesör.
<laughs> Aynen öyle, aynen öyle. Recep abi. Sana Recep abi diyorum ya. Hoşuna gidiyor mu lan yaşlı başlı deden yaşındaki adam sana Recep İvedik abi diyor. <laughs>
Çok konuşma çatlak profesör, çok konuşma. Aha geldik işte. İnşallah örümcek evdedir. Ne oluyor ya? Evet. Örümcek adam da buradaymış. Selamun aleyküm. Aleyküm selam Recep. Hoş geldin kardeşim. Hoş bulduk kurban. Bak sana kimleri getirdim. Recep bunlar kim ya? Bunları ben ne yapmıştım? Trenin önüne atmıştım. Kurtulmuşlar mı bunlar? Kurtulmuşlar kardeşim, kurtulmuşlar. Bunların şimdi bir isteği var bizden. Yalvar yakar benim dükkana geldiler örümcek adam. Bunlar diyor ki benden yani aracı olmamı istediler. Seninle konuşacak yüzleri yokmuş. He. Diyorlar ki bizi Minecraft dünyasına göndersin örümcek adam. Sizin Minecraft dünyasında ne işiniz var? Örümcek adam. Biz tövbe ettik. Burada yaramazlık yapıyoruz. Öyle değil mi? Öyle değil mi? Çatlak profesör.
Ya, aynen öyle örümcek adam. Biz burada çok yaramazlık yapıyoruz. Bizi Minecraft dünyasına gönderdi. Orada biz belki akıllanırız ya. Orada kalalım uzun bir süre. Lütfen, lütfen sana yalvarıyorum. Biz burada insanlara çok zarar veriyoruz. Artık zarar vermek istemiyoruz dostum.
Peki, peki. Recep. Dostum sen bunları gönder. Tamam mı? Tamam, tamam. Joker siz yukarıda bekleyin, ben geliyorum. Örümcek adamla az bir şey konuşacağım. Bana borcu falan vardı biraz para, onları alacağım. Hadi ÇATLAK PROFESÖR hadi. Biz çıkalım. Recep de gelsin hadi. <laughs> ÇATLAK PROFESÖR. Görüyor musun nasıl kandırdık ama. <laughs>
Çok iyi kandırdık lan Joker. Çok iyi kandırdık. <laughs>
Çok iyi oldu. Çok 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 süper bir olay oldu. Hadi bakalım. Bekleyelim bekleyelim Recep İvedik gelsin de. Gidelim artık. Zengin olacağız, zengin olacağız, zengin. Recep. Bak dostum bu adamlar bir hinlik, bir plan, bir tuzağın peşindeler. Şimdi biz bunlara bir oyun oynayacağız, tamam mı? Tamam kardeşim örümcek adam, ne diyorsan yapalım. Şimdi sen bunları bir uçağa bindireceksin. Minecraft dünyasına gönderiyorum diye sahte bir yere göndereceksin. Tamam mı? Vay örümcek adam. Ulan sen de harbi var ya, tokatlayacağız yani biz bunları. Evet. Aynen öyle Recep. Bunlar Minecraft'ta gidecekler, orada bir şey yapacaklar ama biz onları göndermeyeceğiz, tamam mı? Onlar gittiğini zannedecekler. Tamam tamam örümcek kardeşim. Ben şunları bir yolcu edeyim, sana haber veririm. Ya dur şuna bir elveda demedim ya. Örümcek adam kardeşim, eyvallah eyvallah. Hadi bakalım hadi Joker, atlayın arabaya. Şimdi havaalanına gidip uçağa binmemiz gerekiyor. Sizi uçakla götüreceğim. Tamam mı? Tamam Recep tamam, atlıyoruz hemen. ÇATLAK PROFESÖR hadi hadi. Geç kalmayalım.
Recep abi, sen ne güzel bir insansın ya. Vallahi senin bu kadar iyi olduğunu bilmiyordum. Öyle değil mi lan Joker? <laughs>
Öyledir ÇATLAK PROFESÖR öyle. Bu Recep İvedik falan var ya. Örümcek adamlar bunlar var ya. İyilik meleği bunlar, iyilik. Var ya bunlarla o kadar güzel arkadaşlık yapıyor ama bizim kanımız bozuk ya. Bizim ruhumuz kötü. Ruhumuzu şeytan satın almış ya. İçimize şeytan girmiş. Recep, ulan kardeşim, acaba diyorum Minecraft'a gitmeden bu şeytanı çıkarsan mı, ne yapsan? Lan Joker manyak manyak konuşma kardeşim bak. Burada elimin altında levye var, kafana geçiririm, beynin bekmezine kırırım ha. Şurada akıllı dur, kafayı ütüleme. Konuşma. Anlaşıldı mı? Tamam Recep tamam. Sinirlenme sen, sinirlenince çok agresif oluyorsun. <laughs>
Ulan Joker, sen de çok konuşma.
Açıl kapı açıl, hadi bakayım. Recep abiniz geliyor. Aha geldik işte, uçağımız bu. Hadi atlayın bakayım, hadi atlayın. Akşam olmadan varmamız lazım. Allah razı olsun senden Recep. Çok iyisiniz kardeşim ya.
Aynen öyle, aynen öyle Recep. Çok iyisiniz, çok iyisiniz. Allah sizden razı olsun kardeşim. Teşekkür ederiz.
ÇATLAK PROFESÖR, yükseklik korkun yok değil mi? <laughs>
Hayır, hayır. Ne yükseklik korkusu Joker? Kafayı mı yedin sen?